Merhaba, bugün enerjimizi koruma ile ilgili öyle bir enerji aktı içimden ki dedim bunu hemen paylaşmalıyım. Biz ortama gireriz, kendimizi çok iyi hissettiğimiz halde birden biri gelir, bir şeyler anlatır ve kendimizi berbat hissederiz. Bunu da bir türlü düzeltemeyiz, ne olduğunu da anlamlandıramayız. Eve gideriz, halsizlik vardır, e, düşüncelerimize bir karamsarlık gelmiştir. Ve biz bunlarla yaşamaya devam ederiz neden olduğunu anlamadan. Bu genelde karşıdaki insanın negatifinin bize geçmiş olmasıyla alakalı bir durumdur. Ama bundan korunmanın yöntemleri ve yolları var tabii ki. Ben size kısacık bundan bahsetmek istiyorum. Böyle durumlarda kendimizi nasıl koruma altına alabiliriz? Çok basit bir yöntemi var. Öncelikle ellerimizi böyle tutuyoruz ve birbirine sürtüyoruz. Ondan sonra iki yanları açarak dışarıdan gelen tüm negatif enerjileri blokluyorum ve geldiği yere geri gönderiyorum diye tekrar ediyoruz. Aynı zamanda bu oluşturmuş olduğumuz çemberi masmavi olarak düşünüyoruz. Yani şu alanı, oluşturduğumuz alanı gözlerimizi kapattığımızda masmavi hissediyoruz ve böylece kendimizi ve düşüncelerimizi koruma altına almış oluyoruz. Bütüne şifa olmasına niyet ediyorum. Size de katkı olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.